Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzda sizlere bir hikaye kitabı okuyacağım. Kitabımızın ismi Memo ve Ay. Bakalım kapağında neler var? Evet, mavi bir gökyüzü, yıldızlar, ay, aya merdiven dayamış bir çocuk. Aşağıda merdiveni tutan biri var. Kim olabilir? Bilmiyorum. Burada evler, onları izleyen insanlar var. Aa, bu bir köpek galiba. Hadi bakalım içeride neler oluyor. Öykümüzün kahramanı Memo adında bir oğlancık. Ufak tefek bizim Memo. Boyu daha kısacık. Çünkü işin doğrusu Memo'nun yaşı küçücük. Bir de oğlancığın annesini anlatıyor bu öykü. Tabii öyle ufak tefek değil. Kocaman da annesi. Hem de pek güzel. Pek iyi, pek narin, pek de zeki. Bu ufak tefek oğlancığın tüm isteği bir hediyeyle mutlu etmekti annesini. Ama öyle bir hediye ki tam annesine layık. Onun yüreği gibi kocaman, şefkatli kucağı gibi sıcacık, pırıl pırıl gülümseyişi gibi aydınlık. En uygun hediye geceleri yıldızlı gökyüzünde. Değil mi ki herkesin annesi bir tane? Gökteki ay tam ona göre bir hediye. Peki ama ayı kim alacak oradan? Pek zor olmalı kalkmak bu işin altından. Üstelik ufacık tefecikse insan. Küçük oğlan babasına gitti. Beni alırsan omzuna, sözüm söz, sana da veririm aydan bir parça. Babası tamam dedi. Onu hop diye omzuna alıverdi. Ama ufak tefek oğlancık yine de kaldı kısacık. Küçük oğlan kuzenlerine gitti. Bizi alırsanız omzunuza, sözüm söz, size de veririm aydan bir parça. Kuzenler yerlerini aldı. Baba da omuzlarına çıktı. Ama ufak tefek oğlancık yine de kaldı kısacık.
Küçük oğlan komşularına gitti. Bizi alırsanız omzunuza, sözüm söz, size de veririm aydan bir parça. Komşular yerlerini aldı. Onların omzuna kuzenler, en üstte de baba çıktı. Ama ufak tefek oğlancık kaldı mı yine kısacık? Küçük oğlan hiç tanımadığı insanlara gitti. Bizi omuzlarınıza alsanıza, sözüm söz, size de veririm aydan bir parça. Hiç tanımadığı insanlar yerlerini aldı. Onların omzuna komşular, komşuların omzuna kuzenler, en üstte de baba çıktı. Küçük oğlan baktı ki ne görsün? Bir dünya insan var aşağıda. Şimdi yüz yuvarlak ayı gökten alsa, annesine düşecek minnacık bir parça. Yani onca çabası gidecek boşa. Küçük oğlanın canına yetmişti. Üzgündü, sıkkındı, hatta biraz öfkeli. Yere vuruyordu ayağını pek bir sinirli. Aniden kararını verdi. Koyuldu yola. Belki biri çıkardı da karşısına, ona bir merdiven verirdi. Ya da belki sağlam bir olta. Az gitti, uz gitti. Dere tepe düz gitti. Saatler saatleri kovaladı. Az gitti, uz gitti. Dere tepe düz gitti. Günler günleri kovaladı. Az gitti, uz gitti. Dere tepe düz gitti. Bir de baktı, tam bir ay olmuş. Öyle uzun yürümüş ki farkına bile varmadan dünyayı dolaşmış. Bizim küçük oğlan şöyle bir durunca bir de ne görsün? Evi oracıkta, yolun ucunda. Doğrusu bu ya, bir oh çekti derinden. Çünkü hem ayakları ağrımış hem de yorulmuştu hafiften. Evine vardığında ne çıktı dersiniz karşısına? Herkes toplaşmış onu bekliyor. Babası, kuzenler, komşular, hatta o hiç tanımadığı insanlar. İşte o zaman kendi kendine dedi ki, herkese aydan bir parça vermeli. Sonra omuzdan omuza tırmandı da tırmandı. Hem dünya kadar insan vardı, hem de galiba boyu bir parmak uzamıştı. Sonunda aya ulaştı.
Ama bilseniz ne şaşkındı. Ay koskocamandı. Öylesine kocamandı ki hem babasına, hem kuzenlere, hem komşulara, hem de o hiç tanımadığı insanlara yeter de artardı bile. Hatta birazcık gayretle komşuların ve tanımadığı insanların kuzenlerine ve hepsinin de annelerine bile yeterdi kesinlikle. Sonunda bizim küçük oğlan annesine ayırdı parçaların en güzelini. Aydan kopardığı koca bir ay çöreğini. Değil mi ki herkesin annesi bir tane, gökteki ay tam ona göre bir hediye.